Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Muğla Fethiye'den sesleniyor. Şu anda yanımızda Aydın Bey var. Kendileri bu bölgede turizm sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Yapmış olduğumuz çalışmaları kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz Aydın Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, merhabalar. Siz de hoş geldiniz. Teşekkürler, sizleri sormalı.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Öncesinde Aydın Bey, biraz sizleri tanımak istiyorum. Ne kadar zamandır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz?
Deniz üzerinde 6 yıldır, 6 sezondur faaliyet gösteriyoruz. Çeşitli müşterilerimiz oluştu. Oturmuş müşterilerimiz var. Onun haricinde Royal Marina Spa olarak biz teknemizle çıkıyoruz denize. Randevu geldiğinde müşterinin kendi teknesinde portatif masaj yataklarımızla, tek kullanımlık havlu terlik çarşaflarımızla müşterinin teknesine bir kurulum yapıyoruz. Müziğimizi açıyoruz. 60 dakika masaj yapıyoruz. Ondan sonra ben personel arkadaşları alıp geliyorum. Diğer randevusu olan teknelere geçiyoruz.
Aslında bu işlemi kendi teknenizde yapabiliyor musunuz?
Yok, hayır, müşterinin teknesinde yapıyoruz.
Burada randevulaşılıyor ve müşterinin teknesine gidiliyor. Burada tabii belli başlı ekipmanlar ve kadronuzu alıp bir ayarlama yapıp onlara masaja gitmiş oluyorsunuz aslında. 60 dakikalık süren bir masaj ve bu teknede gerçekleşiyor sadece, değil mi?
Tabii müşteri arıyor mesela, 4 kişilik bir masaj istiyorum diyor. Ben 4 tane ekip arkadaşımı alıyorum. 4 tane masaj yatağımı alıyorum. Gidiyoruz, müşterinin kendi teknesinde kurulum yapıyoruz. Hem daha güvenli oluyor, müşterinin kafası rahat oluyor. Kurulumumuzu yapıyoruz, müziğimizi açıyoruz. Bir saat masajımızı yapıyoruz. Ondan sonra ben gidip ekip arkadaşlarımı alıyorum. Diğer randevumuza gidiyoruz.
Burada şimdi aslında oldukça güzel bir hizmet var diyebilirim. Şimdi öncelikle biraz masajdan çok kısa bahsetmenizi isteyeceğim. Şimdi tabii ki de uzman bir kadroyla çalışıyorsunuzdur masaj alanında. Genel anlamıyla müşterinin istemiş olduğu masaj türlerinin hepsini gerçekleştirebiliyor musunuz? Yoksa sizin belli bir programınız var mı?
Ya bir menümüz var. Menü dahilinde müşterinin istediği masajları gerçekleştiriyoruz. Zaten genellikle işte Bali, Thai, Shiatsu tarzı masajlar oluyor. Bir de burada herkes masajı çok iyi biliyor. Ya 5 yıldızlı otel sahibi ya evinde çalışan masöz arkadaşlar var. Yani burada ekipmanınla, ekibinle, personelinle çok iyi olmazsan aç kalırsın.
Şimdi burada aslında bizim önemli, yani daha doğrusu sizlerin önemli olduğu bir nokta daha var ki öncelikle ekipman. Yani neden ekipman dediğimizde neden bahsediyoruz? Öncelikle zaten portatif masaj yatağı demiştiniz.
Masaj yatağı.
Bunun yanı sıra zaten sizlerin hemen şu an yanında onları da izleyicilerimiz için gösterelim ve anlatalım. Burada aslında bir paket var.
Her müşteriye yeni ürün gönderiyoruz. Tek kullanımlık ürün gönderiyoruz. İşte terliğimiz, çarşafımız, üzerindeki havlumuz, göz bandımıza kadar müşteride kalıyor. Hijyen olarak paketli halde müşteriye bırakıyoruz masajdan sonra. İsterlerse Kendileri kullanıyor veya çöpe atıyorlar, her neyse. Biz tek kullanımlık olarak veriyoruz. Hem daha hijyen oluyor, müşteri daha güvenli hissediyor kendini. En ince ayrıntısına kadar düşünülmüş bir sistem yapmaya çalışıyoruz.
Aslında gerçekten öyle ki kullandığınız işte çarşaflardan göz bandına kadar hepsi güzel bir şekilde paketlenmiş ve size o şekilde geliyor, bırakılıyor. Aslında ürünlerin kalitesi de buradan baktığımda oldukça güzel gözüküyor.
Ya elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ekip arkadaşlarımız, şöyle söyleyeyim. Yani müşterinin ayağının altına 15 dakika masaj yaptığında iç hastalıklarına kadar tespit edebiliyorlar. İşte böbreklerde bir sıkıntı var mı? Ciğerlerde sıkıntı var mı? Bayanlarda hamilelik var mı? O kadar çok teşekkür mesajı alıyoruz ki, telefonu alıyoruz ki. Söylüyoruz, gidiyorlar, karaya çıktıklarında hastaneye gidiyorlar. Ya teşekkür ederiz, tespitleriniz doğruymuş, en azından önlemimizi aldık diyorlar. Çok profesyonel bir ekiple çalışıyorum. Müşteri de çok memnun. O sayede zaten 6 sezondur devam ediyoruz. Oturmuş bir müşteri portföyümüz oldu. Onun haricinde memnunuz.
Evet, aslında kadro uzman, kullanılan ürünler sizler için paketleniyor, tek kullanımlık hijyene önem veriliyor. Aslında daha ne olsun diyoruz ki randevuyla birlikte sizlerin teknesine kadar geliyor buradaki ekip. Bu da daha güvenilir bir ortamın aslında ortaya çıkmasını sağlıyor diyebilirim. Kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı varsa işletmeye ait lütfen adını izleyicilerimiz için söyleyelim. Onlar da sizleri incelesinler, baksınlar.
Instagram adresi Royal Marina Spa. Diğer adres royalmarinaspa.com.
Evet. Aslında Royal Marina Spa kullanıcı adıyla sizler de sosyal medya hesaplarını inceleyebilirsiniz.
Marina Spa.
Aydın Bey, buradan sizleri yurt dışından izleyen izleyicilerimize söylemek istediğiniz birkaç cümleniz varsa onları alıp röportajımızı sonlandıracağım.
Göcek'e geldiklerinde bekleriz. O kadar net.
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
<laughs> Rica ederim. Teşekkür ederim.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizler de Göcek bölgesinde kendi teknenizde güzel bir masaj hizmeti almak isterseniz sosyal medya hesapları üzerinden Aydın Bey ve ekibine ulaşabilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Fethiye'de devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.